Sahih rüya nedir, nasıl anlaşılır? Sahih rüya mümin insanların gördüğü rüyalardır. Ya da tam da mümin olmasa da, müminlik vasıfları yerine getirmese de Cenab-ı Hakk'ın hususi manada irşad ettiği, rüya ile irşad ettiği edilen rüyalardır. Yani o kimse namaz kılmıyordur, oruç tutmuyordur, öyleleri de vardır. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görür. Veyahut da işte Kur'an sünnet dairesinde düzgün bir hayatı yoktur. Ama o sahih bir rüya görür. O rüya onu irşad eder. O rüya onu titretir, kendine getirir. Bu da normalde salih bir kimse değildir ama salih bir rüya görür. O yüzden salih rüya, hadis-i şerifte ancak salih insanlar salih rüya görür derler. Bizim zahiren salih görmediğimiz manada, bakın manada salihtir o. Onun o esnada o Kur'an sünnet dairesinde yaşamıyordur ama manada salihtir. O salih bir rüya görür. Salih bir rüya görünce de o salih rüyanın peşine takılır gider, gelir veya gider bir yere, neyse. O yüzden o salih rüyalar da ahir zamanda mübeşşirattandır. Yani müjdeci rüyalardır. O müjdeci rüyalar delildir. Hem görene delildir hem de görülene delildir. O yüzden o rüyalara normalde tevil gerekir mi? Tevil gerekir ama bazı rüyalar vardır açık ve nettir. Açık ve net olduğu için onun tevile ihtiyacı yoktur. Mesela İbrahim Aleyhisselam bir rüya görür, rüyasına tabi olur. Hiç tevil etmez. Bu da bir yoldur. Ama mesela aynı şekilde Yusuf Aleyhisselam rüya görür, Yusuf Aleyhisselam'ın rüyası tevil edilir. İbrahim Aleyhisselam rüyasını tevil etmez, oğlunu kurban etmeye gider. Ama Yusuf Aleyhisselam bir rüya görür, babası Yakup'a gider, Yakup Aleyhisselam rüyayı tevil eder. Yakup rüyayı tevil ederekten der ki, kardeşlerin senin için düşmandır demez. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır der. Tevili öyle yapar. Kardeşlerini düşman olarak görmez. Ve tevili normalde şeytan sizin için apaçık düşmandır der ve kardeşlerinin yapmış olduğu yanlışlıkların şeytana atfeder. Çünkü kardeşleri iyi insandı. O esnada şeytanın vesvesesine kandılar. Ve rüyayı tevil eden de kimdir? Yakup Aleyhisselam'dır. O yüzden normalde yıldızlar olarak yıldızları kardeşlerine tevil eder. Ayı da Yusuf Aleyhisselam'ın halasına tevil eder. Yani Yakup'un kız kardeşine tevil eder. Demek ki rüya peygamberi noktadan bakılırsa İbrahim Aleyhisselam hiç Yakup Aleyhisselam rüyayı tevil eder, İbrahim Aleyhisselam rüyayı tevil etmez. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendi görmüş olduğu rüyaları kendisinin tevil ettiği de olmuştur kendi kendisine. Hiç tevil kaldırmayan rüyalar da vardır. Ama bir rüya görür, ashabı anlatır, tevil edecek olan var mı der. Hazreti Ebubekir Efendimiz tevil eder, onun teviline de hayır demez. Hani meşhurdur ya rüya, gökten bir ip sarkıtıldı. Önce ben tuttum, sonra Ebubekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali, sonra ip koptu da. Hazreti Ebubekir Efendimiz der ki ben tevil edeyim mi ya Resulallah? O da et der. Der ki gökten inen ip Kur'an'dır, İslam'dır. Önce sen ona sımsıkı tuttun. Sonra der ben tutacağım. Sonra benden sonra Ömer tutacak. Ömer'den sonra Osman. Osman'dan sonra Ali tutacak. Ondan sonra der ip kopacak. Ondan sonra bir kargaşa başlayacak. Ve zaten Hazreti Ebubekir Efendimiz de hilafet seçiminde Hazreti Ömer Efendimiz'i işaret eder. Bu rüya da bunun temelidir. Çünkü hani geçen derste işledik ya, Allah rüya üzerinden vahyeder mi? Vahyeder. Daha başka görülen rüyalar da var. Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin Hazreti Ebubekir'in de şekline, şemaline şeytanın giremeyeceğiyle alakalı. Böyle olunca ne yapıyor? Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ebubekir Efendimiz Hazreti Ömer Efendimiz'i hilafet olarak öneriyor. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki ben önermezsem Hazreti Peygamber'e uymuş olurum. Önerirsem diyor, önerirsem Hazreti Ebubekir'e uymuş olurum diyor. Benden sonra siz seçiminizi yapın diyor. Onlar da seçim Hazreti Osman. Aynı rüya tevil ediliyor bakın. Rüya tecelli ediyor. Tevil tecelli etti. Ardından Hazreti Ali Efendimiz sonra ip koptu. Hazreti Hasan Efendimizin 6 aylık bir hilafeti var. Ondan sonra hilafet hakkından Muaviye adına geri çekildi. Dedi ki ben sizin imamınızım. Bu sefer hilafet Muaviye'ye geçti. Muaviye'ye geçince Muaviye'de dağılan böyle biraz böyle tabiri caizse gevşeyen devlet sistemini yeniden oturtturdu. Yeniden yerleştirdi.